Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, ekonomist Murat Sururi Özbülbül'le karşımızda hemen başlıyoruz. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Herkese iyi bayramlar. Senin de bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de öyle. Siz de tatildesiniz. Arkada kitaplık yok. <laughs> Farklı bir yerde. <laughs>
Evet. Kitaplık yok bu sefer.
Peki.
Duvar var.
Biz tatil yapıyoruz ama görünen o ki dolar da bayramda mesaiye devam etti. Şimdi bizim yayın yaptığımız dakikalarda 17.36'ya yükseldi. Yarım saatte 4 kuruş yükseldi Murat Bey.
Ya dolar bu yükselir. Dikkat edersen zaten böyle dalga boyu fazlalaşmaya başladığından sonra da bir atak gelir hep. Yani ne oldu? BDDK kararı falan filan dendi. İşte etkisi buraya kadar. Zaten BDDK kararı açıkladığı zaman kur bu seviyedeydi. Tekrar bu seviyeye geldi. Bu seviyede durması da mümkün değil tabii.
Evet, öyle görünüyor. Peki diğer taraftan biz de bayram yaşadık ama Amerika'da da dün tarım dışı istihdam verileri açıklandı Haziran'da. Biden da şey dedi, Amerika tarihindeki en güçlü ve en hızlı istihdam toparlanması yorumunu yaptı. Bu haftada enflasyon rakamları açıklanacak. Geçen aydaki enflasyon rakamlarından daha yüksek bir enflasyon bekleniyor. Tabii daha yüksek çıkarsa herhalde 75 baz puanda garantilenmiş olur. Bunun bize yansımaları ne olur?
Vallahi ben 75 baz puan yükselmeyi aşağı yukarı çantada keklik gibi görüyorum. Enflasyon biraz daha yüksek çıkacaktır. Hep anlattığım gibi enflasyonu yaratmak çok kolay, durdurmak çok zordur. Çünkü tedavi etmek kolaydır enflasyon ama yan etkileri çok ağırdır. Yani kanser hastasının kemoterapi almasına benzer. O yan etkilere katlanmak çok kolay değildir. Yani Amerika'da eğer yapışkan ve düşmeyen bir enflasyon varsa doların faizinin yükseldiğini göreceğiz. Doların güçlenmesi demek, dolara ihtiyacı olan ülkelerin, Türkiye gibi cari açığı, dış ticaret açığı ve dış borcu yüksek olan ülkelerin başı ciddi belada demektir. İşte Sri Lanka'da olan biteni görüyoruz. Sri Lanka'nın da Türkiye'yle aynı problemleri vardı. Cari açık veriyordu, dış borcu vardı, Merkez Bankası rezervi eksideydi. Bugün olanlar ortada. İflas ettiler yani.
Evet, vatandaşlar şimdi sarayın havuzunda yüzer duruma geldiler. Evet. Peki Ege Cansen'in de bir açıklaması vardı. Yeniden ülkeye dönecek olursak dolar sabitlenmeden enflasyon düşmez diyor Ege Cansen. Yani döviz sorunu tedavi edilmeden enflasyonu bitiremezsiniz diyor. Ne diyeceksiniz Ege Cansen'in bu açıklamasına?
Ya bence Ege Cansen yanılıyor. Çünkü döviz kurunu sabitlediğin zaman, eğer ben yanlış anlamadıysam, döviz kurunu sabitlemekten bahsediyorsa, döviz kurunu sabitlesen de enflasyon olabilir bir ülkede. Yani işte sabit kur rejimleri var eğer onu kastettiyse. Yok, kastettiği şey Doğal yollardan Türkiye'nin dış ticaret açığını kapatması, döviz ihtiyacını azaltması, döviz borçlarını azaltması, bu şekilde döviz kurunu stabil hale getirmesi ise zaten o işin doğasında var. Sen bunları yaptığın zaman enflasyonu kontrol etmiş olursun. Yani Ege Hoca'nın şeyi kastettiğini düşünmüyorum. Yani kurun, bütün iktisatçılar iki ülke para birimi arasındaki kur farkının enflasyon farkından kaynaklandığını bilir. Yani enflasyonu düşürmeden kuru düşürmeye çalışmak beyhude gayrettir. Sonuç vermez. Yani kuru sabitlesen de sonuç vermez. Yani ne olur eninde sonunda bu sefer mal kıtlığına yol açarsın, kara borsaya yol açarsın. Sovyetler'de kur sabitti. Ne oldu? Mesele kur meselesi değil, mesele enflasyon meselesi. Önce herkesin şunu anlaması lazım Ebru. Enflasyon devletin taammüden bile isteye yarattığı bir olgudur, ekonomik olgudur. Eğer siz paranın satın alma gücünü koruyacak tedbirler almazsanız, ki faiz bunlardan biridir. İşte kontrollü para basımı, piyasadaki dolaşımdaki para miktarının kontrol edilmesi falan, bunların hepsi bir politikadır. Yani biz bunları toplamında sıkı para ve sıkı maliye politikaları diye düşünüyoruz. Ama bunların yanında mesela Merkez Bankam bağımsız olacak kardeşim. Yani siyasilerin canı istediği zaman Merkez Bankam para basmayacak. Parasal genişleme yapmayacak. Çünkü siyasilere kolay. Adam seçim kaybedeceğime enflasyon yaratırım der. Basar basar paraları. Geçmişte bu Türkiye'de de oldu, başka ülkelerde de oldu. İşte basar basar paraları dağıtır. Seçimi kazanır ama ekonomiyi kaybeder. Siyasetin dediğini yapacaklar, niye bağımsız olsunlar falan filan diye konuşuyorlar. İşte bağımsız olmamasının etkilerini bugün görüyoruz. Yani Erdoğan ne zaman başladı? Emrimi dinlemiyordu, işten attım yerine başkasını atadım demeye Merkez Bankası için. Merkez Bankası'na ne zaman partili bir başkan atadı Cumhuriyet tarihinde ilk defa olarak, ya işte olan budur, enflasyon %80'a dayandı TÜİK verileriyle. İşin doğası gereği bunları değiştirmeden, sıkı para maliye politikaları uygulamadan, Türkiye'de üretimi arttıracak tedbirler almadan olmaz. Dolayısıyla bu sistem değişmediği müddetçe, Merkez Bankası bağımsızlığı tesis edilmediği müddetçe ne enflasyonu ne de döviz kurlarını kontrol edemezler Ebru.
Evet, evet.
Mümkün değil yani.
Evet, peki şunu da sormak istiyorum. Hem Fransa Rusya'dan gaz alımını tamamen durdurmaya hazırlanıyor haberleri geliyor. Diğer taraftan da İran ve Rusya'da doları ticari işlemlerden çıkarmayı planlıyor. Eğer İran ve Rusya gerçekten böyle bir karar verirse dolara bir etkisi olur mu?
Olmaz. Çünkü İran ve Rusya dünya ticaretinden dışlanan ülkeler.
Hı hı.
Yani zaten Amerika onlara döviz kullanmayı, dolar kullanmayı yasaklamış. Yani çıkarsa kendi aralarındaki ticarette yapsınlar. Şimdi doların özelliği ne? Dolar dünyadaki en şeffaf para birimlerinden biri.
Yani ne olacağını evvelden biliyorsun. Şimdi Rus rublesinin yarın ne olacağını, İran'ın para birimi riyaldi galiba, onun yarın ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani İranlılar paralarını İran parasında, Ruslar parasını Rus rublesinde tutmak istemiyorlar. Niye? Çünkü enflasyonla paralarının değer yitireceğini düşünüyorlar. Bütün mesele bu yani para işi güven işidir. Ebru, paranın dini, imanı, milliyeti olmaz. Para güven işidir. Paraya güvenin sağlanabilmesi çok önemlidir. Eskiden altın paralar varken çok önemli değildi. Niye? Altın altın mı? Devletin yapabileceği çok fazla bir şey yoktu. Gerçi Osmanlı padişahları sık sık paranın ayarını bozardı. Bunu defalarca anlattım. O yüzden de kavga kıyamet kopardı. Yeniçeriler kazan kaldırır, isyan çıkarırlar. Sonuçta padişahın kellesini alırlardı. Niye? Adam paranın ayarını bozuyor, enflasyon yaratıyor diye. Yani düşük ayarlı parayla sen Yeniçeri maaşını ödemeye kalkarsan adam ayağa kalkar. Şimdi benzer şeyler Rusya'da var, benzer şeyler İran'da var. Bugün bile kağıt para yok, altın para yok, hepsi kağıt para. Kimse güvenmiyor. Yani bugün kim servetini Rus rublesi olarak saklamak ister ki?
Doğru. Gerçi TL'den daha fazla isteyecekleri kesin çünkü TL'den hala daha değerli.
Yok. Ben bir şey söyleyeyim. Yani TL'den anlık olarak değerli olması önemli değil. Ebru şöyle düşün. Bugün 100 ton zeytinin var. Sattın, karşılığında aldın 1 milyon lira. Farzı bu 1 milyon lirayı ihtiyacın yok, saklayacaksın. Bunu TL olarak saklayabilirsin, dolar olarak saklayabilirsin, altın olarak saklayabilirsin, ruble olarak saklayabilirsin ya da ne bileyim işte İran para birimi olarak saklayabilirsin. Bir yıl sonra bu paranın değeri ne olacak? Bütün mesele o.
Evet.
İşte bunun sabit kalabilmesi için bir faiz alman gerekir. O faiz de o ülkede, o para birimindeki enflasyondan fazla olması gerekir. Eğer enflasyondan fazla değilse kimse parasını durduk yerde erimesini seyretmez. Korumaya kalkar. Korumaya kalkınca da yapacağı en akıllıca şey emtiaya bağlamaktır. Bunun başında da altın, gümüş vesaire gelir.
Çok doğru.
Sonra mal mülk gelir. Eğer ticaret yapıyorsa malı para olarak, parayı para olarak saklayacağında malda saklamaya kalkar. Ve netice işler büsbütün çetrefil hale gelir. Ama kimse parasının kasada veya bankada erimesini seyretmek istemez. Bak bu 200 lira ilk çıktığı zaman cebimizde bir 200 lira unutsaydı, şimdi o zaman ki 200 lira 120 dolara denk geliyordu. Şimdi 9 dolara mı ne denk geliyor?
Tamam. Paradaki erimeyi düşünebiliyor musun?
Evet.
O zaman 120 liraya 4-5 kilo et alabiliyorduk. Şimdi 120 liraya 750 gram et alabiliyoruz.
Aynen öyle. Doğru.
Yani mesele bu kadar açık ve net. Para, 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 para hepimizin hayatını domine eden bir şeydir. Hepimiz yaşamak için paraya ihtiyacımız var. Para kazanmak için çalışıyoruz. Harcayamadığımızın fazlasını biriktiriyoruz. Gelecekteki kötü günler için, çalışamayacağımız günler için. Ben çalışamayacağım günler için para biriktirmişim. Biriktirdiğim para erimiş. Onu kim kabul eder?
Doğru, haklısınız. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşmek üzere.